Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. Cezâuhum inde rabbihim cennâtu adnin tecrî min tahtiha'l enhâru hâlidîne fîhâ ebeda. Radiyallahu anhum ve radu anh. Zâlike limen haşiye rabbeh. Muhakkak ki iman eden ve salih amel işleyenler yaratılmışların en hayırlılarıdır. Onların Rableri katındaki mükafatları zemininde ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları adın cennetleridir. Rableri onlardan hoşnut olmuş, onlar da Rablerinden hoşnut olmuşlardır. İşte bütün bunlar Rablerinden korkan, ona saygı gösterenler içindir. Rabbim cümlemizi razı olduğu kulların nimet yurdu olan, ebedi saadet yurdu olan cennetine kavuştursun inşallah. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam veda haccında Ebu Said'in el-Hudri'ye Ya Ebu Said, men radiye billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen vecebet lehul cenne. Ey Ebu Said, kim Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed'den razı olduysa cennet ona vacip olur. Rabbim bizleri de razı olduğu kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.